Dernek çalışmalarında büyük desteğini gördüğümüz Çankırılı hemşehrimiz AK Parti İzmir Milletvekili Sayın Nesrin Ulema Hanımefendi'yi plaket almak üzere ve plaketini vermek üzere AK Parti Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Sayın Müge Yıldırım'ı sahneye davet ediyorum.
Sayın Bakanım, değerli belediye başkanımız, kıymetli misafirlerimiz, İzmir'de yaşayan Çankırılı hemşerilerim, ben de hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bugün Çankırı'nın havasını Çankırı'dan kalkıp İzmir'e kadar getiren Yaren ekibimize ve destek veren herkese öncelikle çok teşekkürlerimi sunuyorum. Farklı bir kültürü bugün İzmir'de teneffüs ettik hep birlikte. Ama Yaren meclisleri, dost meclisleri bizim kültürümüzde her zaman açık olması gereken üç kapının da mesajını veren yerler. Bunlardan bir tanesi alnın açıklığı, diğeri kalbin açıklığı, diğeri de kapının açıklığı. Alnımızın açık olması her zaman dürüstlüğümüzün varlığını gösteren bir ifade. Kalplerin açık olması herkese verecek sevgimizin göstergesi, kapılarımızın açık olması da bize ihtiyacı olan, bizden yardım isteyen herkese bu kapıların açık olduğunun ifadesi. Bizlere düşen bu kültürel değerleri gelecek nesillere taşıyabilmek. Bu nedenle emeği geçen herkese, başta dernek başkanımıza, yönetim kurulu üyelerimize, siz değerli misafirlerimize çok çok teşekkürlerimi sunuyor, saygılarımı sunuyorum. Hayırlı akşamlar.
Yaren ağalar, şu şeye bir çıkın bakalım sedire sizler. Misafirlerimizi de ön tarafa yaklaştıralım. Herkes ayağa çıksın, onlar yukarı. Buyurun sayın misafirlerimizi de şöyle geri alırsak. Efendim topluca bir hatıra fotoğrafı. Efendim şöyle Sayın Bakanım biraz daha geri gidelim. Yarenler sedire çıksınlar. Biz onların önüne doğru oturabiliriz de. Şöyle bir. Buyurun efendim. Buyurun. Sayın Vekilim buyurun. Buyurun.
Efendim, fotoğraf için de özellikle teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyoruz. Başarılı olduksa ne mutlu bize. Sürçülisan ettikse affola.